Ay merak etmeyin Menşure Hanım. Öyle bir şey olursa biz size haber veririz. Hadi iyi günler. Tut şunu. Aman bunlara da dedikodu lazım, tövbe estağfurullah.
Ne oldu?
Aman karşı evdeki kadın.
Ne diyor?
Simge Hanım'la Hakan evlilik hazırlıklarına başlamışlar da hayırlısı olsun filan diyor işte.
Öyle mi? Hazırlıklara mı başladılar?
Yok canım, Simge'nin uydurması. Mahalledeki herkes aynı şeyi söylüyormuş. Marketteki kasiyerden kasaba kadar herkesin dilinde.
Ya.
Ya. Aa, kadın bir de demez mi? Yeni tuttuğunuz hizmetçiden memnun musunuz diye.
Hizmetçi mi? Ben miyim yani?
Simge öyle söylemiş herhalde yavrum.
Simge de çok oluyor ama ha. Demek hizmetçi ha? Ya Hakan da beni sadece bir hizmetçi gibi görüyorsa?
Nanacığım, önemli olan onların seni nasıl gördüğü değil, senin kendini nasıl gördüğün.
Ama Kulina, ben bu evde çocukların bakıcısı ve ev işleri yapan biri olarak mı kalacağım sadece?
Daha fazlasını istemek senin de hakkın ama bunun için çok erken. Nanacığım, aşk her şeyi göze alabilmektir. Bak bunu bir aşk profesörü olarak söylüyorum sana.
Evet ama Hakan benimle ilgilenmiyor bile.
Sabırlı olmalısın nanacığım. Sabır bir insan için en önemli erdemdir.
Hı hı.
Sen de yakında bir insan olacağına göre.
Haklısın Kulina.
Bu arada Şoker'den ses seda var mı?
Hı hı. Bugünlerde hiç görmedim.
Aman yine başımıza bir iş açmasın da.
Hı hı.
Neyse, şimdi gitmeliyim. Yapmam gereken çok işim var.
Bir hizmetçi olarak benim de yapmam gereken çok iş var.
Oğlum neler söylüyorsun?
Kim? Kim?
Hastanede mi? Hangisinde?
Makbuş.
Hemen geliyoruz.
Makbuş.
Ama evladım nasıl dururuz biz? Bak doğruyu söyle. Tamam evladım tamam.
Ne olmuş Makbuş? Yoksa Hakan'a bir şey mi olmuş?
Sakin ol kızım. Hakan bir kaza geçirmiş. Ama şimdi iyiymiş. Volkan meraklanmayın dedi.
Asla bekleyemem.
Ay kızım dur bir dakika. Aa, gitti bile. Ay beni de götürseydi. Ay. Ay ben şimdi çocuklara babalarının kaza geçirdiğini nasıl söyleyeceğim?
Emre, neyin var evladım?
Yok bir şey.
Çocuklar gitmeyin. Gelin şöyle bir oturun. Sizinle konuşacaklarım var. Geç. Geç.
Ne oldu Makbuş?
Çocuklar bakın meraklanacak bir şey yok. Sakın telaşlanmayın. Babanız bir kaza geçirmiş.
Kaza mı?
Nasıl yani?
Ah zavallı babacığım. Ne durumdadır acaba şimdi?
Kapatsana kızım çeneni ya.
Yalandan ağlayıp durma. Hem o bizim babamız. Sana ne oluyor?
Benim de babam sayılır. Hem ben sizden daha çok fazla üzülüyorum.
Babamın hiçbir şey yok. Volkan abiyle konuştum ben. Hem taburcu oluyor ya.
Olsun, yine de ben çok üzülüyorum.
Bence sen kendi deliliğine özel.